O da bunlar
Çok iyiymiş ya.
Arkada beyaz yakalılar da çalışıyoruz diye geçiniyorlar var ya.
var mı ya? Bu nedir ya?
Tabii haklısın abi.
Bunları.
Beyaz yakalı ama şort giyiyorlar piyasada.
Nerede abi bunlar?
<chuckles>
Abi adada var.
Evet, tırpancı
Hı?
Abi ben orada gidip tamir edip motorun altına gireyim.
sığınağı.
Adam gitsin restoranda yemek yesin.
<laughs>
Hmm.
Neyse ki ondan daha fazla maaş alıyorum da koymuyor bari.
İnanılmaz.
<clears throat> Ferhat işe başladığında senden daha fazla kazanacağım.
Ben o kadar efor sarf etmiyor mu?
E yani.
E, öyle tabii. Buna bir şey diyemem.
Sen oturuyorsun ama.
Evet. Bazı günler yatıyorum da.
Sadece şeyi duydum. Bazı sizin sizin sektör için senior seviyesindeki insanların üç yüz dört yüz bin liradan aşağı maaş almadıklarını duydum.
Yok öyle bir şey.
Onlar top seviye abi. Artık yani.
O böyle
Varsa da.
Yok, bizim bizim meslek için diyorum.
şey şirketin şeyi atar damarı falan
Evet. <chuckles> Ayrılırsa şirket çöküyor falan.
Bizim bizim meslek için diyorum.
Abi yani şu an bir senior bence yüz elli alıyordur. iki yüz, yüz elli, iki yüz.
iki yüz falan oluyordur abi. Değil.
Aynen. yüz elli iki yüz arası gidiyordur.
Daha, daha da fazladır be ya.
Pinginiz var mı?
Ya benim bildiğim böyle.
Vardır yani.
iki yüz elli olsun hadi. Seni mi kıracağım?
Bunlar ne yapıyor abi?
Biz niye saldırmıyoruz?
Çünkü adamlar şurada abi. Evet orada.
Ben bu adanın yanına gitmem abi.
E tamam.
Toplar var biliyorum.
Evet.
Daha yeni <clears throat> daha yeni açtılar.
Abi bilmiyorum. Şu an yüz elli kazanıyor olsam çok bir derdim olmazdı. Ha, yüz elliye yakın kazanmıyorum ama yine de beni idare ediyor.
Ee,
Yani.
Ferhat en güzeli şey. Yılbaşında ve bayramlarda genelde prim yatıyor.
Fazlasını değil abi.
iki x veriyorlar maaşı.
Ha.
Yüz başında, yılbaşında işte yüz yirmi bin lira falan maaş alıyorsun.
Öyle.
Evet ya.
Hmm.
O iyi. O tarz şeyler.
Bizim şirketin şeyini
O da şirkete bağlı oluyor mesela.
Evet, şirkete bağlı.
vermişlerdi. Yıllık karını bölüp vermişler.
Geçen şey oldu. Emirates şey verdi çalışanlarına ne kadar yirmi iki hafta prim verdi.
Abi o şirket inanılmaz para veriyor bu arada var ya. Bir ikramiyeler falan veriyor.
Hmm. Düşün bak yirmi iki hafta.
Yani bilmiyorum. Ben en son şey yani ilk staja gittiğimde şunu duyduğumda şaşırmıştım. Bankada çalışan bankacı olabilecek herhangi bir insan, güvenlik görevlisi değil yani.
Hmm.
Eee, veznesinde, bireyselinde, operasyonda çalışan. Abi üç ayda çift maaş alıyorlar. Her üç ayda bir.
Hmm.
Ve bu inanılmaz bir para abi. Düşünsene yani şu an altmış altmış yüz yirmi.
Bizim de hemen hemen ona yakın ya.
altmış altmış yüz yirmi kazanıyorsun falan.
Evet, evet. Murat'ta da bekliyormuş.
Tabii tabii ben malımı bilmez miyim abi?
Öyle oluyor abi.
Berat bizde de işte bayramlar bir de yılbaşı işte.
Raid attı.
Hemen hemen üç aya bir denk geliyor. Ve yılda üç kere.
Bizde sadece yıl sonu.
Yakın.
O da şey ama o da şey denmez yani, çift maaş denmez. Çift maaşın biraz üstüne çıkıyor.
Diyor mu?
Birim hesaplıyorlar.
İyi bari.
Hı. Abi geçen
Artık sizde var mı?
Ne ya abi?
yıl iyi para kazandım ya.
Senede bir kez işte şirketin şeyini veriyor bize.
Prim var mı?
Bait vurdum.
O sene yaptığı karı parçalıyor.
E, iki raid var bu arada. Çıkıyor.
Bait var.
O kadar.
Vuramadım.
Yine tuttu. Kılıç attım. Öldüm ben.
Vurdum.
Öldü.
Öldü. Sen öldün.
Düştü.
Bir de.
Hı, Etim gitti. Ne dedim ben duymadım seni.
Valla
Dövüyorlardı beni.
Peltek sana diyoruz.
Şirketin, şirketin karından mı veriyorlardı?
Ha,
Kâr ediyor mu bari?
ediyor ediyor. Geçen bir maaş aldım işte öyle.
Boğa.
Peki çok iyi olmuyor mu?
Hmm.
Oluyor. Araba aldım işte.
Değil mi? <laughs> Bak.
<laughs>
Ben normalde işte beş on gram arası altın alırım her ay. Bu ay otuz kırk gram altın aldım.
Hmm.
Dur,
<chuckles>
neymiş ya?
Atalım mı buradan? Otuk amca değer mi? Ya
Yok
Yani
değer mi derken değer mi değil.
yok.
Hani atmaya değer mi?
değer mi?
<chuckles>
Adamlar kaçıyor bu arada.
Önemli mi?
Bunlar yani oynamayacak abi. Raid attılar.
Ömer sen bu para- maaşlar hakkında ne düşünüyorsun? Sana göre biraz az kalıyoruz biz ama.
Abi sadece emekli maaşı için konuşayım mı?
Hı hı.
Hı.
elli verseler yine yetmez.
Çok az.
yüz verseler yine yetmez. Yetmeyecek.
Yok ya.
Babamın emekli maaşı on iki bin beş yüz.
Evet abi elli yüz arası verseler yeter bu arada.
Yetmez.
Oğlum on iki bin beş yüz diyorum elli yüz diyorum.
Raid attı. Yakın düşecek.
Evet.
Nerede? Önde. Geminin önünde. Solda. İki kişi olabilir bu arada, bilmiyorum.
Berke ne yapıyorsun?
Veya düştüm ben. Ben ne bileyim ya.
<chuckles>
Neyse Mermaid varmış.
Ben tamir atıp geleyim.
Adamın böyleydi bir de ya.
Hmm, neyse kolay bu.
Ben ne yaptığını anlamadım.
Raid'e gideyim miydi?
Yani git abi, bu, bu şekilde oynayacak bunlar belli.
Çarpışacaklar en sonunda çarpışacağız yani.
Hı.
Raid geliyor bir tane. Çıkamayacak.
Hı, ben gittim ha.
Hı hı.
Ya.
Ulan manyak hep psikolojik problemli herifler. Üçü de gelmiş bana bakıyor.
Hmm, bakacaklar abi bu yani.
Ben buradan tuturum. Ya o nereden sniper vuruyorsun be adam?
Ne hile olabilir abi yani.
Atik amca. Sniper vurdu ya. Geminin uzaklığına bak.
Hmm.
Hadi canım, oradan sniper mı attı?
Buradan daha uzakta abi. Şu an yeni geldiysen. Yakınlaştık şu an.
Daha gelmiyorlar.
Yok, daha gelmedi.
Birini öldürdüm.
Biri de seni öldürüyor aslında.
Gemideki.
Oha ne oluyor? on F P S alıyor.
Chotik amca arkayı aldım gibi. Aldım arkayı. Önü de alıyorum gibi. Önü de aldım abi.
Önüne aldın mı?
Aldım aldım. Sana top çarptı direkt.
Ulan manyak herif kafama chain attı ha.
Yani çok saçma bir oynayış var.
Bizi yakınlaştırabilirsin bu arada.
Yakınlaştırıyorum, yakınlaştırıyorum.
Aha! Bana gidiyor.
Ateşlenen gülleler toplusu. He, şeyden dolayı alıyorum. Kıyafetten dolayı alıyorum bunları.
Kıyafet. Ben de alıyorum.
Evet, bir tamirdeyim abi. Geminin kaplaması yüklenmiyor bile galiba.
Çalışayım içinde. Oğlum iki yüz elli pingim var. Ne o? Kaç pingimiz var?
Haydi gençler, haydi gençler, haydi.
Bayağı.
Abi bu kadar topa iki top atamamaları lazım ya.
Evet. Bir tutturuyorum.
Raid var bir de. Ah, geminin önüne düşüyor yine.
Boğa kafama geldi.
Top öldü.
Vurdum. Bir raid daha, bir raid daha. Yakın düştü.
Öyle mi?
Sağa bakıyorum ben. Sağda yok gibi. Ve adaya girdi.
Belki Raid'e
Ya
Beni vurdu.
gitsene.
arkadayım. Nerede? Yolla beni.
Ah.
Allah.
Görmüyorum ben. At topunu. Girdim içine. Girdim girdim girdim.
Hayro şeye baksana, sudayım.
Neye bakayım abi? Dümen mi?
Aha, dönene bak.
Biraz uzağa atmış olabilirim ama.
Lan dengesiz bu adam. Yok yok geldim.
Deviremez.
Tam çapa indirdim.
Bekle çıkma. Chotik amca ben de gidiyorum.
Yok yok alttayım.
Abi nereye gidiyor?
Gitmeyeyim mi? Peki gitme. Tamam gitme. Abi çıkabiliyorsan çık o zaman. Double raid atalım dedim.
Gemi iyi durumda değil. Hayır, gemi iyi durumda değil.
Ama saldırı da olmuyordu da o yüzden.
Ben oyalayabildiğim kadar oyalıyorum.
Bekle ben merdivenleri halletmeye çalışacağım.
İskelet attım bir tane.
Yapma kuzum, yapma kuzum.
Abi bir tane de ben atıyorum. Öldüm ben. Chotik amca sniper var.
Evet.
Ama altı tane iskelet var gemilerinde şu an. Öldürmedilerse.
Birini öldürdüm. Oha nasıl bu kadar aşağı düştüm lan? <clears throat> Batmak üzereler bu arada.
Susal artık.
Ben görmüyorum ya.
Battılar battılar.
Attılar mı? Yok yok ya.
Hmm, yeni de kimse yok. Ben varım yanında. <clears throat> Bak battılar.
Tamam. Bir- Şu bildirim gelsin abi.
Önce bildirim.
Evet.